Hayatın gerçeğiyle, rekabetin acımasız yüzüyle karşılaşacaksınız. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız. Ben çorbayı çok severim. Çorba sabah içilir, akşam içilir. Ama maalesef bu çorba içilmez.
Böyle doğranmaz yani mantar çünkü içinde iri iri yani, yani kavurma yemeği gibi bir şey olmuş yani bu.
Günün şanslı kişisi sizsiniz demek ki.
Aldım. Kömür geldi ama.
Anam!
Mustafa Bey bunu yakarken aklınız neredeydi?
Yaparken mi yaparken mi?
Ben etin, etin yandığını düşünmüyorum.
Yakmışsınız yani yanık.
Herkesin porsiyonlaması çok farklı.
Orada aşağı yukarı yüz gramdan daha fazla et var. Bence günümüz lokantasında bu kadar fazla et koyduklarını düşünmüyorum.
Lokanta değil ama burası Mustafa Bey.
Salata nerede acaba?
Aa, salata.
Ana yemekle beraber.
Çok haklısınız. Unuttum.
Üstünüzü değiştirmemişsiniz, salatayı unuttunuz, aklınız nerede bilmiyorum nerede.
Kaşığımı geri ver. Geri ver bana kaşığımı.
Biraz fazla yoğun olmuş.
Biraz canım. Çok takılacak bir nokta değil Mustafa'cığım.
Biraz.
O kadar abartacak bir şey yok.
Takılınacak bir nokta. Doğru söylüyorsunuz.
Her şey takılıyor ya.
Bu programa bu yemeklerle neden katıldınız?
Ya bırak Allah aşkına.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.